Geliyorum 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 geliyorum. Bekle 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 bekle. Aa, ölme la. Ula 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 ula. Burada yokum. <laughs> Siz pardon. Geldi geldi.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Master oynuyorum. Nereye gitti lan? Drak bak bak ibneye bak. Aa ibneye bak. Draktarla mıraktarla çok güzel bir şey yapacağım. Ama vuramıyorum da ya. Yetişemem de ben bu ibneye ya. Niye öyle oluyor? Ha buna bırak o zaman.
Gel kanka bana dön birden.
Döndüm kardeşim benim. Yok et ona. Q skillim yok. Geliyorum 3 saniye dav yapıştır. Baba baba ibneye bak kaçıyor. Aa tam kanser. Bak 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 tam kanser. Vallahi tam kanser. 2 saniye sonra ölmeyeceğim oğlum. Q skillim geliyor. <laughs> Şimdi ne yapacaksın ha? İbne dolaşıyorsun öyle. İlk başta bir kere öldük, onu boş verin. <laughs> Çok deli dehşet bir şey çıkacak ortaya. Herkes arkasına yaslansın, iyi seyirler, afiyet olsun gençler. Geliyorum kardeşim. Kim geldi lan? Yani bir level gelmiş. Bir level ha. Yapıştır yapıştır yapıştır. Zın öyle yok öyle yok. Master ustası, master ustası burada. Aslan 2 saniye bende o. Bende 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 rahat bende. Zın bay bay. Öldüm ama zehrine soktu. Draktarım bitsin bak ne yapayım sana. <laughs> Gezdirecek bizi peşinde aklı sıra. Dönme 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 dönme. Sen dönüyor orada kal. Ben geri çıkıyorum.
Dönmeyeceğim ki.
Ha. Ben bekliyormuş gibi. Adamsın. Aynen öyle, taktik baktik yok. Bam bam bam. Taktik budur. Gel buraya sen. Sen nereye kaçan? Oo 300 gold aldım lan kuleden. Kaç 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 kaç. Go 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 go. Üf öldüler onlar. Onlar patates. Onlar patates. İkisine birden, ikisine birden karasat var ya. Tamam bu saatten sonra kralız. Net. Aha ultim de açıldı. Abo. Zınk. Şimdi ayakkabı da alıyorum. Çok seri vurmaya başlayacağım. Bak ya içime atlıyor ya. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Ölümüne geliyorsun lan. Farkında mısın oğlum sen? Sen de ölümüne geliyorsun. Görünmezim, görünmezim, görünmez. Zınk. Sana da vurayım bir tane. Ay zehrine sokayım. Zehir öldürdü beni gene ya. Yırt.
Gel.
Baba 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 ölümüne geliyor. Gene ölümüne geliyor. Bak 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 bak. <laughs> Bir tane koyuyorum zaten kaçacaksın gidiyor. Gel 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 sen de gel gel. Gel gel atamadın mı beni arkaya lan ha? Zınk. 2. Aha devam et devam et. Bir anda dön geri. Bir anda dön. Adamsın adam adam adam. Zınk. Tamam ben geldim ona. Ne haber hayatım? Bay bay. 3'te 3 aldım ya la şaka maka gelsin. Atlayan yok mu daha? Bir tane kule aldım da 300 gold veriyor şu. Tertemiz. Aha ölümüne geliyor ölümüne geliyor. Ulti bitmeden bir daha ulti basıyorum lan. Muhabbete bakar mısın? Öyle bir şey yok hayatım. Gel sen de kesim. Hop atma şeyin geldi. Atamadım. Geri atladım. Ananın babuçarı deli diyor beni ha. Talislarım bitti bekle geliyorum. Aa sınırsız ulti lan bu arada. Ultisi kaç saniye ki? 19 saniye. 7 saniye adam öldürürsem rahat yetişiyor. Atlıyorum tam aralarına atlıyorum lan onların. Aha. Aha ulti açıp ben koşarım ki onlara. Sen nereye kaçacaksın? Sen kaçmıyor zaten. Zing. Aha arkadaşın da gelmiş. Gel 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 görünmez görünmez geliyorum oğlum sana. Bak ananı.
Ölürsem var ya. Ha attın onu, ne oldu? Gel gel gel. Ne oldu? Öldün kardeşim benim, hadi evine. Bir daha W basayım. Aha nereye atladı lan? Ölümüne geri atladı bu sefer. Ha bir akıllı sensin ha. Ben de onu yiyeceğim ha. Çakal. Çakal. Aha geliyor geliyor. Lux da geliyor. Can doldurmuyor oğlum uçar ya. <laughs> Direkt Lux'a, direkt Lux'a. Zing. Zing. Kule de sende. Hop patates atamadan geberdi. O adam sıkıntı, ben o adamdan kaçarım. Bir de arada şunu çözelim. Ha o nasıl geliyor, nasıl geliyor? Bırak lan. <laughs> Ulti sınırsız nasıl olsun? Bas kaç. Rakip nasıl? Aa ben bir topa görüneyim moruk. Bunlar hayırdır? Bunlar hayırdır. Aha. Aha. Aha cana bak, cana bak, can. Bak onu bana bırak. Bak ben ne yapacağım ona. Bak bak. Lan gel gel. Lan gel, bir şey yapmayacağım, gel. Ya. Gel gel sen gel. Zınk bir Q atayım, gittiği yerde ışınlatsın beni. Öteki nerede? Burada bir yerdeydi. Burada adam var mı?
Yoktu yoktu, kaçtı o.
Aha. <laughs>
Aha, orada açan bir kişi vardı.
Ha onu gördüm, ona gidiyorum. Aha bu da bu da bu da.
Aha aha, aha geldim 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 geldim.
Baba Q attım, Q attım bitti, Q attım bitti. Hayatı bitti bunun. O ananın hayatın bitti, hayatın. Bir Q attım. Zınk zınk. Tekrar Q atarız. Hiç sıkıntı yok. E bir daha atarız. Kule mi vuruyor? Sorun mu? Değil. Sorun oluyordu bu arada. Vay yavrum benim. Son anda gördüm ha, başka bir şey yok. Bak şimdi hop.
Bir dakika.
Hop. Göstersene onu. <laughs> Gel lan buraya. Ultim bitti. Ben gelemiyorum ha. Geliyorum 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 geliyorum. Bekle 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 bekle. Al ölme la. Ula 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 ula. Burada yokum. <laughs> Siz pardon. Geldi geldi benimki gene. Geldin mi lan? Ha? Hadi kesek. Deneyek mi? Denemeyek. Öyle öldüm.
Sen <laughs>
Allah senin sincit gibi seni yapanın. Ya kanser bir şey ya. <laughs> Bir direnci mi olsam ne yapsam?
Ahmet'te bu olay var.
Aa oğlum ben niye yürüyorum lan? <laughs> Alışkanlık ananı.
Aha biz girdik, ben girdim.
Geldim. Ay penta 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 net penta.
Ben girdim.
Geldim kankam. Neredesin? Çok ilk sincite vuruyorum ben. Bu gitti. Bunlara bir Q yaklaşmak için. 2 3 2 bu direkt ben vurayım. Yakınım. 3'ü attık.
Başka? Başka bota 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 bota.
Aşağıda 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 uzak uzak koşuyorum.
Koşalım koşalım. Ya, yetişiriz yetişiriz.
Rahat rahat rahat. Yetişiriz rahat. Geldim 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 geldim. <laughs> Hadi attı 4. 4'ü saymadı be. Ne gün.
Ya şimdi içeri nasıl gireceğim?
Yok.
<chuckles>
Böyle böyle gel gel gel, ben tanklayacağım sana. Tamam gelin lan.
Aha.
Ölümüne geliyor oğlum, ölümüne al. Anlatamadım. Gelin lan, meydan okuyoruz lan size. Aha kaç kaç kaç. <laughs> O ama yemedim ki ben. İyi tutturdu, helal olsun. Oğlum 11 dakika olmuş, hayatımdan 30 dakika gitmiş gibi hissediyorum şu an lan. <laughs> O kadar action'la oynadık ki. Evet, 6 dakikadır beraberiz. Sizden ricam bir hatırlatma. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Devam edelim. Ne oldu lan? O ne yapıyor lan?
Kesemedim. 5 tane kesemedim ya.
Aga be. Aa, bizim hiç ejderimiz yok aslında. Alev o ne yapıyorsun lan? Deli. Dur seni. Alevde işim yok benim. <laughs> Burada bir sincit vardı. Gel göster bakayım kendini bana. <laughs> Zehrin olması görmeyeceğim ha. Vallahi zehrinden gördüm adamı. Aynen moruk. At beni gittiğin yere kaç sonra Gundi. Aha.
Aha.
Bakayım kim kim yiyecek. Kaçayım ben o zaman. <laughs> Hadi eyvallah.
Gün gelmiştir.
Geldi. Geri geliyorum. O beni yarmaz inşallah. Hop böyle yaparsam rahat baba. Benim tek Q'ma bakıyor oyun ya. Q attım mı rahatım. <laughs> Ultiye basıyorum, koşuyorum kanka. Aralıksız koşuyorum.
Aha. Tamam bunu.
Hop. Aha bu ne? Bu ne? Doktor bu ne? O ne yapıyor? Ona Q'yu yemediğim sürece sıkıntı yok. Q'yu attım bitti. Oğlum çok iyi lan. Oğlum bırakın lan ejderi. Madem alıyoruz ben alayım. Alamadım da. Bir ulti daha bastım.
Sen az önce Aha.
Ha. Aha.
Aha.
Aha benimki burada. Manita burada manita. Koşuyorum koşuyorum. Ananı ben de diyorum canım niye gidiyor ya bak ya.
Keras ya. Evet.
Şimdi beyler son itemi de alıyoruz. Hatta bir iksir parası da biriktireyim öyle çıkalım.
Aha. Zed'in kol altı keseriz.
O ne öyle? Bize de hiç kesmedim lan. Bir kere kestim ha ben. Aha ulti 3. seviye ulti. Zed burada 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 kaçıyor. Aha. Geldi. Aha ikisi birden. İkisi double double kill. Lan oğlum vur. Ama hayır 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 hayır. İyi hasar yemedim lan çok. W'ye kurban. Kızlar I'm coming. On ölüyor öyle zehrini yemeden. Zınk bir Q öldüm kesin ben ha. Ben öldüm net öldüm ben kaşınıyorum baba. Bak sen de öldürdü arkada. Zınk. Helal olsun be. Hakkını veriyorsun cidden ha.
4 tane alev yapabiliriz ha.
4 alev mi?
Aha. Aha.
Aa, 4 alev değil lan, dur lan şey çıkıyor.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. O alev ejder şeyi baktı ya. Bana atacak net. Ay kıyamam. Aa dur lan dur.
Bu ne yapıyor?
Aa! Aa, kandırdılar. Aa! <laughs> Ulan ejder, ulan Lucian J Lux.
Bir <laughs> Ejder, ejder ne?
<laughs> Dur aklıma soktun ejderi.
Aslında senin bir Q hem de statik gibi vuruyor ya kanka. Çok iyi, çok iyi bir görüntü çıkar.
Ha mantıklı mantıklı bu mantıklı. <laughs> Dayanana yazır. <laughs> Evet az önceki Yasuo'ydum.
Oğlum.
Ana kanalda da Yasuo çektik. Montajlı bir izlemenler varsa. Bu ne yapıyor lan? Bırak oğlum, bu adam tehlikeli lan. Ne yapıyor lan? Bir girek diyeceğim, giremiyoruz.
Ya sokuk. Aa! Delirtti beni. Aa! <laughs> Son anda dedim bir tane dururum Q sıfırlarını Q atarım oradan penta.
Bir de Tapta action var.
Action.
<laughs>
Aha nane yedik lan. Nane bir tık öyle bir şeyler olacak şimdi. O yiyecek o, biz ne yiyoruz lan? Gönder gönder. <laughs> Diana şimdi kuduracak gene. Bakayım var mı sağda solda bir şey. Benim ulti bitmiyor. Devam baba yapıştan. Ben de aynı koşuyorum ultiyle. Gel 1v1. Bakayım voleynin stun olmasa içmişim. Gel lan 1v1. Aa pardon 30 saniye yoktum.
Bu Muhittin ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Double buff vermek istiyormuş. Teşekkür ederim. Gel buraya.
Aha. Ya burada burada.
Gel buraya. Oha. Bir dakika bir dakika. Aha şimdi onu yedim oğlum ben. Gel lan buraya. Bak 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 yandan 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 gidiyorum. Şimdi nane yemedim mi? Zing.
S S kanka S S.
Aha. Aha.
Aha penta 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 penta.
Penta penta ben anlıyorum dur. Ejder önü vs geldi. Üzerinde en son burada bir yerde gördüm de. Ya bir de kaçma işte, kaçma kaçma. Aha. Ulti atacak bana. Çıktı gibi vursam saymadı be.
Aha aha nerede nerede nerede?
Saymadı. Kuadrayı saymadı. Tekim. Neymiş? Tekmişim. Şey yok, ben tekmişim. Zavallıymışım. Bu mu zavallı? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? <laughs> Aklında ulti basıp Zhonya basıyor tek yap. Vurma emmoğlu. Geldi ibnenin çocuğu. Ha bunları attım bunlar. Bunlar öldü bu sefer. Allah be ulan Lux çok güzel tutturdu. 40 kilo oldum lan, ne ara oldum oha. Ula. Aa nereye girdi? Lan Lux. Ulan Lux. Öyle şey olur mu? Gel gel gel. Sincit nerede? Sincit'i yakalayın bana. Sincit'i boş ver. Sen gel buraya. Sen de olursun hayatım. Baba nasıl kaçıyor? Kaçışa bak. Öyle bir kaçış var mı lan? Öyle bir kaçış var mı lan? Oğlum bu nasıl hasar asıl? Geldin mi? Zhonya bas lan Zhonya. Zhonya basman lazım senin. Ama yok artık oğlum size bir durumda. Ben de insanım lan. <laughs> Ben de insanım da bu ne? Bu insan değil. Ben karakter insan. Dur kaç. Kaç geliyor benimki. Ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey konuşmadık sen de. 1v1 dedik. Bunun içine girebiliyoruz mu? <laughs> Giremiyormuşuz bunun içine. Bırak bırak. Abi yardım abi. Abi yardım abi. Götünü sikeyim abi. Abi yardım abi. Ya abi. Oğlum Ahri yardım etsene Ahri orada. Gittim bir şoşuna vurdu ya. Tut lan, yapabilirsin. Başarabilirsin lan, tut lan. Tut lan. Ha bunlar buraya bak. <laughs> Ben niye ping atıyorsam adama. Aa, ona var. Allah belanı korktum la.
Ne?
Şimdi bu ibnenin yaptığı kahpeliktir beyler. Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Hala sesimi duyanlar varsa sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum, eline koluna sağlık Emir'cim senin de.